Taşları Fısıldayan Adam kanalına hoş geldiniz. Merhaba, yolu ışık olan değerli dostlarım. Bugün sizden gelen iki adet önemli soruyu yanıtlamaya çalışacağım. Bunların ne olduğunu dinlemek için videomuzu izlemeye devam edin. Soru bir. Merhaba hocam. Birisine uyumlama yaptım. Tanıdığım, sevdiğim, samimi bir arkadaşımdı. Ama şimdilerde karanlık taraflarını fark ettim. Ben hata mı etmişim? Enerjisini yükselttim, kötüye kullanırsa bunu demiş arkadaşımız. Şimdi cevap olarak her insana verilmiş bir özgür irade var. Bununla tüm yaşam sınanırız. Siz arkadaşınıza tamamen iyi niyetinizle karar vererek bu uyumlamayı uyumlamışsınız. Bu aşamadan sonra arkadaşınızın hal ve tavırlarında uyumladığınız bu uyumlamanın tarafından kötüye kullanılacağı imajını yaratmış. Bunu yapmış olduğunuz bir hata olarak düşünmeyin. Asla. Zaten hayırlı olmasa takla da atsanız sema ve alem bunun olmasına asla izin vermezdi. Yalnız burada size de bir ders düşüyor. Bu düşünceyi aklınıza soktularsa demek ki buradan almanız gereken bir ders var. Bazen o kadar saf duygular ile insanlara koşulsuzca yardım ederiz ki, halbuki biz melek değiliz. Evrensel yasalar var ve bunlara uymamız gerek. Her şey dengedir. Alma verme dengesi, hak ediş, özgür irade, hep sınanırız. Her şekilde. Sizin tarafınızda her şey normal, ancak arkadaşınız bunu kötü kullanma yoluna gider ise bununla ciddi bir şekilde sınanacak. Ve akabinde kendini toparlamaz ise ciddi şekilde cezalandırılabilir. Hayatında ciddi bir şekilde sarsılır. Gelelim ikinci sorumuza. Yine aynı arkadaşımız uyumladığım bu enerjiyi kötüye kullanabilir mi diye sormuş. Bu enerjiyle kötü şeyler yapabilir mi? UYUMLAMA sistemlerinde kötüye kullanma olayı olamaz. Bu inisiyasyonlar kaynaktan, yaradandan verilen saf enerjilerdir, saf sevgi enerjileridir. Bunlar hayırlı işler yapmak için, insanları hayırlı bir şekilde yükseltmek ve geliştirmek için verilir. Bunlar anca ve anca insanlar tarafından bir şekilde evrilip değiştirilmeye çalışıyor, çalışılabilmekte ve dediğim gibi bunu yaptıklarında ciddi şekilde evrensel yasalar tarafından cezalandırılırlar. Bu konuda içiniz rahat olsun. Siz gönül rahatlığıyla uyumlamanızı gerçekleştirdiniz. Şimdilik bu kadar. Yeni sorular ve cevapları ile tekrar karşınızda olana kadar hoşça kalın. Kanalımızı beğenirseniz seviniriz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için takip butonuna tıklayarak bizi takip edebilir, yeni yapımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.